Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, bu gece Şaban ayının 24. gecesine gireceğiz inşallah. Yarın Şaban ayının 24'ü ve Ramazan-ı Şerif'e çok hızlı bir şekilde yaklaşmış bulunuyoruz. Günler kaldı artık Ramazan-ı Şerif'e ve Şaban ayının oruçları bugün pazartesi tutulması gereken oruç günlerinden biriydi. Ve Perşembe günü de oruçlu olmaya özen gösterin arkadaşlar. Bunun yanı sıra çok büyük bir zikirden bahsedeceğim sizlere. En kuvvetli ismi azamlardan biri ve Evliyaullah'ın kendisine ulaşmak için ömür ve mal tükettiği 11 ismi şeriften mürekkep ismi azam zikirleri ve faziletleri hakkında biraz konuşacağız. İsmi azam Allah'ın en yüce ismi demektir. Hadislerde Allah'ın ismi azamı olarak birden çok isim zikredilmiştir. Bu isimlerin başında lafzı celal yani Allah lafzı, sonra Rahman, sonra Rahim, Mennan, Ehad, Samed, Hay, Kayyum, Bedi'us semavati vel ard, Zülcelali vel ikram, La ilahe illallah, La ilahe illa ente isim ve zikirleri gelmektedir. Bunun kaynağı da Tirmizi, Davat, İbn Mace gibi birçok sağlam kaynaklarda geçiyor arkadaşlar. Bu rivayetlerde de görüleceği üzere İsmi Azam Yüce Allah'ın isimlerinden birisidir. Özel bir dua adı değildir. Dolayısıyla böyle bir dua yoktur Kur'an-ı Kerim'de. Fakat evliyaların Allâhü Teâlâ'ya ulaşmak için uygulamış oldukları bazı metotlar vardır ve Allâhü Teâlâ'nın isimlerinden oluşan bazı zikirleri kendi hayatlarına almışlar ve o zikirlerle yatıp kalkmışlardır Allâhü Teâlâ'ya ulaşmak için. Şimdi bunlardan 11 ismi şeriften oluşan ismi azamı size okuyayım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu hu melikün semi'un kadirun kerimun halimun latifun alimun mu'inun sadikun. Evet, bu ismi azam ile Allâhü Teâlâ'yı zikrettiğinizde sizin manevi dereceniz hak katında yükselmiş oluyor arkadaşlar. Çünkü Allâhü Teâlâ'nın en büyük isimlerinden 11 ismi şerif. Bugünden itibaren mutlaka çekmeye başlayın arkadaşlar. Bu gece Şaban ayının 24. gecesinden itibaren bu zikirleri hayatınıza alın. Hepsi de çok basit zaten. Tekrar okuyorum. Allahu hu melikün semi'un kadirun kerimun halimun latifun alimun mu'inun sadikun. Bunları söyleyebildiğiniz kadar her gün söyleyin arkadaşlar. Tesbihle çekin. 100 defa olabilir. Bir tesbih dönebilirsiniz her gün. Çünkü böyle büyük isimlerden oluşan ismi azamlar insanın hayatında çok büyük kazanımlar oluşturur.
Ve insanın hayatını değiştiren büyük zikirler evliyalar tarafından da hep uygulanmıştır. Sadece maddi olarak da değil tabi. Hani maddi kazanımlar elde etmek için de yapmayın. Bu zikirleri Allah-u Teala'nın size karşı vermiş olduğu ihsanlara karşılık şükür maksadıyla yapın ki yaptığınız bu zikirler sizin hem derecenizi arttırsın manevi olarak, hem de Allah-u Teala'ya şükrederseniz zaten size kat kat fazlasıyla geri dönecektir. İhsanı bol olan Allah-u Teala onu şükrettiğinizde gerçekten size sonsuz ikramlarını sunacaktır arkadaşlar. İsmi Azamların manalarıyla ilgili de biraz açıklama yapalım. İsmi Azamlar nelerdir? Bunları okuduğumuzda neler söylüyoruz biz? Türkçesi: her türlü övgü sana mahsustur. Senden başka ilah yoktur. Sen mennansın, yani çok nimet veren, gökleri ve yeri yokken var edensin, celal ve ikram sahibisin. Ey yaşayan, diri, canlı, ölümsüz, ezeli ve ebedi olan, zatı ile kaim olan, her şeyin varlığı kendisine bağlı olan, uykusu ve uyuklaması olmayan, varlıkları yöneten, koruyan ve ihtiyaçlarını üstlenen Allah'ım. Bu cümlelerle Allah-u Teala'ya dua etmiş oluyorsunuz aynı zamanda. Peki İsmi Azam duası nasıl yapılır? İsmi Azam duasının nasıl okunacağı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından şöyle izah edilmiştir aslında. Nefsim kudretinde olan Allahü Teala'ya yemin ederim ki Allahü Teala Azimüşşan ismi azamı ile edilen duaya icabet eder, istenileni verir. Yani Allahü Teala'dan ne isterseniz Allahü Teala onu verir. İsmi Azam duası yapılırken Allah'ın Esmaül Hüsna'dan 5 isim kullanılır ve o isimler şunlardır: Ferdün, Hayyün, Kayyümün, Hakemün, Adülün, Kuddüsün. Bu da diğer bir ismi azam şekli. Ama biraz önce saymış olduğum 11 ismi azam, onlar da Allah-u Teala'nın en yüce isimlerinden arkadaşlar. Bu 5 isimle de yapabilirsiniz. Diğer 11 isimle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani dualarınızdan önce bu isimleri zikredin, sonra dua edin. İnşallah her ne isterseniz isteyin, İnşallah verilecektir. Bu dualar hakkında Bediüzzaman Hazretleri şöyle buyurmuş. Bu isimleri her birisi ya ismi azamdır ya da bu 6 ismin tamamından hasıl olan nur ismi azamdır. İsmi azamlarla ilgili şöyle bir bilgi de vardır arkadaşlar. İsmi azam duası Allahü Teala'nın isimleri arasında en büyük ismi olarak ifade edilir. Birçok büyük alim bu duanın okunması gerektiğini belirtmektedirler. Hatta 24 saat içerisinde İsmi Azam duası 111 kere okunursa o duanın gün içerisinde gerçekleşeceği alimler tarafından yorumlanmıştır. Yani 24 saat içerisinde 111 kere İsmi Azam duası okuyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu gece bunu da yapabilirsiniz isteyenler. Ve 24 saat içerisinde inşallah isteğiniz kabul oluyor. Yani o gün içerisinde gerçekleştiğini söylüyor alimler. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'de böyle bir bilgi yer almıyor arkadaşlar. Bu sadece alimlerin ve evliyaların uygulamalarından ortaya çıkan bir sonuçtur. Alimler hiçbir duanın reddedilemeyeceğini belirtmişlerdir ve bu duanın da Allah katında kabul olacağını söylemişlerdir. İsmi Azam duası hakkında en çok merak edilen soruların başında bu duanın nasıl yapılacağı, yani nasıl okunacağı gelmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nefsim kudretinde olan Allâhü Teâlâ'ya yemin ederim ki Allâhü Teâlâ azimüşşan ismi azamı ile edilen duaya icabet eder, yani karşılık verir ve kulun isteğini kendisine verir. İsmi Azam duası yapılırken Allah-u Teala'nın Esmaül Hüsna'sından 5 isim kullanılır. Bunları saymıştım ama bir kez daha söyleyeyim. Yayına sonradan katılan arkadaşlar için bir kez daha söyleyeyim. Ferdün, Hayyün, Kayyumün, Hakemün, Adülün, Kuddüsün. Bunları söylüyorsunuz arkadaşlar. Çok basit. Ve bunlarla birlikte Fatiha suresi okuyorsunuz bir kere, İhlas suresi okuyorsunuz bir kere ve Ayetel Kürsi okuyorsunuz. Sonrasında beden ve ruh temizliği için abdest alıyorsunuz. Abdest aldıktan sonra kıbleye dönüp niyet edilip 3 kez Fatiha suresi, 3 kez İhlas suresi ve bir kez de Ayetel Kürsi okuyorsunuz. İnşallah kısa zamanda sonuç alacaksınız arkadaşlar. Bunu yapın, deneyin. İnşallah güzel sonuçlar alacaksınız. Rabbim cümlemizi kendisine hakkıyla kul olabilmeyi nasip eylesin hepimize. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz inşallah. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.